Devrim Bey,
Merhabalar.
merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar.
Bir dakika.
Selamlar Burçak Hanım.
Evet, e, Devrim Bey hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim kırmadığınız için bizi.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
E, biz bir seriye başladık aslında. E, tecrübeli kişilerle bir sohbet ediyoruz. Pandemi döneminde herkeste bir bilgi eksikliği, bir bilgi karışıklığı ve ne yapacağını bilememe durumu söz konusu olduğu için biz de bu işi bilen kişilerden öğrenelim istedik ve böyle birkaç tane soru derleyip sizlerle e, sohbet ediyoruz.
Estağfurullah.
Biz sizi çok iyi biliyoruz, çok iyi tanıyoruz, çok yakından tanıyoruz. Özellikle ben o sizin bir tane videonuz vardı. Bundan herhalde bir buçuk yıl önce çekmiştiniz. E, on ölümcül hata diye satışçıların yaptığı. E, ben o videoyu çok beğenmiştim bireysel olarak.
Evet. <laughs>
Hatta böyle o ekipteki herkese de izletmiştim. Ben çok ciddi bir takipçinizim bireysel olarak. O yüzden bugüne kısmetmiş ilk sohbetimizi etmek. Çok teşekkür ediyorum. Sizi tanımayanlar için sözü size bırak- bırakalım.
Ben teşekkür ederim. Öncelikle teşekkürler Ekmob'a, tüm ailenize buradan. Harika işler yapıyorsunuz gerçekten. Hem e, satıcıları destekleyecek satış süreçlerini yazılımlar, hem de e, özellikle bu kişisel gelişimi, satış gelişimini destekleyecek bloglar ve e, diğer e, yayınlar gerçekten takdire şayan. Hepinizi tebrik ediyorum tek tek. Umarım hepinizin sağlığı da yerindedir bugünlerde. Ben Devrim Ersöz, e, yaklaşık bir yirmi beş yıldır iş hayatındayım. Bunun on beş yıl kadarı e, beyaz yakalı olarak geçti. E, daha çok sigorta sektöründe çalıştım. Bilgisayar sektöründe başlamıştım önce teknoloji tarafında, yine satışla. Hep satışla iç içe oldum. E, pazarlama, eğitim gibi alanlarda da e, deneyim elde ettim. E, ve sonrasında son on yıldır da kendi iş, işimi yapıyorum. E, şu anda e, yönetim danışmanı olarak e, ve yazar olarak kendi işimi yapmaya devam ediyorum. Türkiye'nin önde gelen firmalarına e, satış, pazarlama, yönetim, beceri gelişimi gibi alanlarda destek veriyorum. E, ve e, hayat böyle devam ediyor bizim için. E, yaşam boyu öğrenciyim diyebilirim kendime aslında.
Süper, çok güzel bir özet oldu aslında. Peki şöyle sorayım ben size, satışa nasıl başladınız ve bilinçli bir karar mıydı bu kariyer olarak?
Ben bir sahil kasabasında büyüdüm Hüseyin Bey, e, Karasu Sakarya'da. O zaman e, bizim zamanımızda çocukluğum, ben kırk altı yaşındayım şu anda. Çay bahçeleri çok modaydı. Yazın özellikle çay bahçeleri olurdu. E, babam beni orada işte e, yazları boş geçirmeyeyim diye bir çay bahçesinde garson olarak bir arkadaşın yanına e, vermişti. O zaman çok keyifli tabii, gün içerisinde bir sürü insanla iletişim kuruyorsunuz. İlk satış deneyim orada e, patronumuz derdi ki işte çay isteyenlere mutlaka soğuk meşrubat öner. <laughs> Bu şekilde ben e, çay isteyenlere soğuk meşrubat ya da o zaman işte alkol içecekler de satılabiliyordu gündüzleri, e, akşamları da çay bahçelerinde sahil yeri olduğu için. E, onlara o soğuk içeceği satmaya çalışırdım. E, çay istedikleri zaman işte kırk derece sıcakta çayı ne yapacaksın soğuk bir şey için diye <laughs> bu şekilde onları telkin etmeye çalışıyordum. Aslında satışla ilgili ilk e, anlamdaki tanışmam orada başladım.
Hatta upsell yaparak başlamışsınız değil mi?
Sonra oradan ben <laughs> evet, aynen öyle. Upsell'le başladık, çay yerine meşrubat. Sonrasında e, müzikle çok ilgiliydim. Müzisyenlik yaptım. on on beş yıl kadar profesyonel müzisyenlik yaptım. Farklı farklı yerlerde, Eskişehir'de üniversite e, bitene kadar e, yani çok uzun yıllar müzisyenlik yaptım. Bu da tabii insan ilişkilerini geliştirmek anlamında çok etkili oluyor. Satış yok belki, belki içinde ama bir sahne sanatları bir şey var en azından. Böyle kendinizi anlattığınız bir durum oluyor karşı tarafa.
Prezentasyon diyelim belki.
Kesinlikle sunum becerileri anlamında çok önemliydi. Orada da repertuarınızı bir şekilde satmaya çalışıyorsunuz karşı tarafa. Hatta çoğu zaman kendi söylemek istediğimiz şarkıları işte istek var deyip e, o şarkıları <laughs> kendimiz söylerdik. Yani, yani karşı tarafın istediği değil de kendi istediğimizi yapmak anlamında hoşuma giden şeyler tabii bunlar. Sonrasında doksan yedi yılında yine e, teknoloji sektörü çok gelişmeye başladı. İlk doksan yedi ilk sigortalı işimi master yaparken aslında bir taraftan tez yazıyordum. İstanbul'da başladım. Bilgisayarlar, serverlar yeni çıkmıştı o zaman. Bilgisayar sistemleri satıyorduk, toplama bilgisayarlar satıyorduk. doksan sekiz yılında da sigorta sektörüne giriş yaptım ve iki bin on bir yılının sonuna kadar da sigorta sektöründe çok farklı alanlarda satış, pazarlama, elimde çanta, satış müdürlükleri yaptım, genel müdür yardımcılığı yaptım. Genelde global şirketlerdi bunlar. Farklı farklı İngiliz, Alman şirketleri, İngiliz şirketleri, Belçikalı şirketler. Buralarda e, bayağı deneyim elde ettim. Büyük ekipleri yönettim. En son ekibim üç yüz elli kişiydi, satış ekibim. Dolayısıyla e, on altı bölgede faaliyet gösteren bir sigorta şirketiydi. Sonrasında dedim ki bu deneyimleri artık aktarma zamanı geldi ve e, kendi deneyimlerimi aktarmak için iki bin on bir yılında ayrıldım. Sonra Amerika'ya gittim. Amerika'da yetişkin eğitimi üzerine çalışmalar yaptım. Döndüğümde de işte son on yıldır da kendi işime devam ediyorum, yönetim danışmanlığı. Bir taraftan kitaplar çıkardım. beş tane kitaba imza attım bugüne kadar. Onlar da e, çok sayıda baskı yaparak e, yine beni takip edenlere, eğitimlerde özellikle hediye etmek üzere başlatmıştım bunu ama baktım bayağı da bir gelir e, yolu da açılıyor böyle bir durumda size. Bu şekilde devam ediyorum çalışmalara.
Süper. Çok çok güzel. Biz de büyük bir teveccüh gösteriyoruz ve ilgiyle takip ediyoruz diyelim. Ee, şöyle kariyerden girmişken oradan devam edelim istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben çok basit bir soruyla aslında. Ee, bugün satış sektöründe kariyer yapmak isteyenler sizce nereden başlamalı? Yapmaları ve yapmamaları gereken böyle birkaç tane ipucunda bulunabilirsek çok güzel olur.
Şimdi ülkemizde satış tabii böyle biraz tukaka gibi nitelendirilen bir şey. Çok eskiden beri yani satıcı, pazarlamacı kavramı var. Dolayısıyla insanlar satış için önyargılarla yaklaşıyor olabilir ama bence sahanın tozunu yutmak çok önemli. Onun için hani kariyer yapmak için ben de satışa ilk başladığımda çok zorlanmıştım. Özellikle telefonla randevu alma aşamasında çok zorlanmıştım. İnsanlar böyle bakıp da e, Sanki böyle yolda gördüklerinde işte şu Devrim var ya bizi bugün aradı, biz ona randevu vermedik <laughs> falan böyle diyecekler diye düşünüyordum. Ama sonra bir arkadaşıma dedim ki ya bu, bu psikoloji nasıl aşıyorsun? Kendisi çok iyi satış görüşmeleri yapıyor telefonda. Dedi ki Devrim, ben insanlara iyi bir şey yapıyorum ve onlara e, kendileri için faydalı olacak şeyler sunuyorum. Onlar beni reddediyorlarsa onlar kaybediyorlar. Benim aslında kaybettiğim bir şey yok demişti. O günden sonra telefona satışa bakış açım değişti. Ben de aslında en başta satıcılara ya da satıştan başlayanlara sahanın tozunu yutmanın çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Bunun yanında e, gerçekten psikolojilerini iyi hazırlasınlar. Bu gömleği giymek çok önemli. Yani satış, satıcı gömleğini, kıyafetini üstümüze giymek gerçekten çok önemli. Yine başlangıçta böyle çok kazançlı, eğlence olsun diye yaptığım bir iş gibi algılarken doksan dokuz depreminde İzmit'te satış müdürüydüm Hüseyin Bey. O zaman çok sayıda tabii müşterimiz sigorta işi yaptığımız için vefat etti. Onlara böyle bir vefat çeki götürdüğümde ailelerine, onlar bizim omuzumuzda ağladığında gerçekten ne kadar önemli bir iş yaptığımı anlamış oldum. Gerçekten sattığınız ürünün hayata dokunduğu noktaları tespit edebiliyorsanız eğer, bu bir sigorta olabilir, başka bir ürün olabilir, eğitim olabilir, yazılım olabilir. Gerçekten insan hayatında ne kadar önemli olduğunu keşfedip anlatabiliyorsanız o zaman daha da benimsemeye başlıyorsunuz. Onun için birincisi zihinsel olarak bu işe hazır olmak çok önemli. Yani satıcı kimliğini giymek. İkincisi sattığınız ürüne gerçekten inanmak. Kendi almayacağınız bir şeyi başkasına da satmayın derim her zaman için. Onun için e, buradan e, yola çıkabilirler kişiler ve satış iyi bir iş aslında. Geliriniz e, genel müdürünüz bile aşabiliyor. E, yeni insanlar tanıyorsunuz. Binlerce kişi var cep telefonunda kayıtlı ve yıllar sonra bile onlarla görüşüp de aa işte biz seni hatırlıyoruz dediklerinde ya da hayatlarına dokunmuşsam çok önemli bir e, görevi tamamlamış hissediyorum kendimi. Onun için şevkle, e, gururla ve isteyerek bu işe başlasınlar. E, bence kariyer için çok iyi bir alan satış.
Peki, süper. Ee, bugünkü bilgi birikiminizle o güne dönseydiniz, e, neleri farklı yapardınız kariyerinizde?
Şimdi aslında bugün de yine aynı birikimi her gün amatör ruhla ben kullanmaya devam ediyorum. Şu anda da aslında her gün yeni bir satıcı gibi <laughs> davranıyorum ben. Yani çünkü ben de sonuçta eğitim ve danışmanlık hizmetleri satıyorum insanlara. Ee, şu anda tekrar sıfır sıfır dersek, yani sıfırdan başlayacak olursak, o zaman tabii daha yüksek bir enerjim vardı. Şimdi kırk altı yaşındayım. Yine enerjim var ama o zaman yirmi beş yaşın enerjisi daha yüksek oluyor tabii. Enerjim varken daha çok aktivite yapardım. Biraz başlangıçta tembeldim aslında satışta. <laughs> Olaylara daha pozitif bakardım. Ne bileyim, satış müdürü bir hedef verdiğinde yapılamaz yönünü görmeye başlıyordum. Şimdi her türlü satış hedefinin yapılabileceğine inanıyorum. Biraz daha pozitif bakıyorum olaylara. Daha çok okurdum, araştırdım herhalde. Tabii bizim zamanımızda çok eski değil belki ama internet bu kadar yaygın değildi. Bu kadar çok satış kitabı yoktu. Ben kendi satış kitabımı yazarken üç beş tane yerli kaynaktan ancak yararlanabildim. Hep yabancı kaynaklardan yararlanmak fırsatı oldu. Belki daha çok kitap okurdum ee, ve niş alanlara yönelirdim. Yani kimsenin yönelmeyeceği, kimsenin aramayacağı müşterilere yönelirdim. Ee, bunlara dikkat ederdim. Gerçekten de şimdiki kaynakların çeşitliliği çok fazla ve şimdi ben de bu kaynakları sonuna kadar kullanmaya gayret ediyorum aslında.
Yine bu konuda kaynakların farkına varmak diye bir e, makale yazmıştım. Belki ona ulaşabilir takipçilerimiz. E, gerçekten evimizdeki telefon, bilgisayarımız, e, çevremizdeki network sonuna kadar kullanabiliyor muyuz bize verilen kaynakları? Yoksa sadece kumandanın üzerindeki e, kanal değiştirme ve ses açma tuşu gibi diğer tuşlara basmadan mı geçiyor hayatımız? Bence başka tuşlar da var hayatta. Onlara böyle basmayı öğrenmeyi merak etmek lazım. Bu ne işe yarıyor diye bakmak lazım. Onun için kaynakları daha etkili kullanırdım. Zaten şu anda da çok iyi kullanıyorum. Yani sonuna kadar elimdeki bütün kaynakları kullanıyorum. Burası çok önemli diye düşünüyorum gerçekten.
Süper. Aslında çok güzel mesajlar verdiniz. Daha böyle iki soru sorduk ama hep alt metinlerinde muhteşem detaylar var. İşte beklenti yönetimi var mesela müzisyenlik, yani o müzikle uğraştığınız dönemdeki aslında o beklentiyi yönetmek orada işte kendiniz, kendi istek parçalarınızı karşı tarafınmış gibi yazdırmanız, işte karşı tarafa değer önererek satış yapmak ve işte telefon konuşması.
Evet.
Ayrıca işte uzaktan ekip yönettiğinizi de belirttiniz. Ben biraz daha böyle ufaktan teknik tarafa geçeceğim sorular itibariyle izninizle.
Tabii, tabii.
Ee, şöyle sorayım size. Uzaktan satış bugünün en moda konusu ve aslında bir zorunluluk.
Hı hı.
Ee, biz tabii Ekmob'da veriyle konuşabiliyoruz bu konuda. Ziyaretlerin yüzde kırk kadar azaldığı, aramaların yüzde iki yüzlerin üzerinde arttığı bir dönem söz konusu. Ve bizim en dikkatimizi çeken nokta şu: pandemi önlemlerinin biraz daha azaldığı, biraz daha yumuşadığı dönemde dahi aramalar o art, arttığı yerde durdu, öyle söyleyeyim. Yani artık aslında daha çok çalışan bir satış ekibine sahibiz. Çünkü ziyaretler yine altı sekiz ziyaretleri yapmaya çalışıyorlar günde. Fakat yine aramalara da devam ediyorlar. Bu sefer boşluklarda da aranan bir dönem başladı e, satışçılar için. E, arama aslında uzaktan satış yapma diyeyim yani. Sadece arama yapmayalım. E, çok çok önemli ve kritik bir yetenek olacak bundan sonra. Şimdi benim merak ettiğim bir nokta var. Bu bir yetenek midir yoksa bu bir ders gibi çalışarak kendimizi geliştirebileceğimiz bir şey midir?
Şimdi bu yetenek dediğimiz şeyi bir tanımlayalım önce. Yetenek, yetkinlik şey nedir?
Süper.
Ee, Amerikan ordusu yetkinliği tanımlamak için üç tane unsur ortaya koyuyor. Diyor ki bir yetkinliğin gelişmesi için buna K S A modeli deniyor. Ee, bilgi, beceri ve tutum gerekir. Yani önce bir şeyi bileceksiniz. Bir, birini ararken ya da bir arama yapmak veya işte uzaktan eğitim yapmak, uzaktan e, satış yapmak, her neyse yaptığınız şey. Önce onunla ilgili enformasyonel bir sisteme sahip olmanız lazım. Yani teknik ya da diğer bilgiler. Bu ürün de olabilir, sattığınız ürün de olabilir. İkincisi beceri. E, bilmeyi becerebilmeye, yapabilmeye dönüştürüyorsanız orada artık beceri doğmaya başlıyor. Yani siz hani çok iyi müzakere eğitimi almış olabilirsiniz. Müzakereyle ilgili bütün teknikleri biliyor olabilirsiniz ama bunu beceremiyorsanız, yani hayata geçiremiyorsanız o zaman işte bilmekten yapabilmeye geçiş yapamıyorsunuz anlamına geliyor. Dolayısıyla üçüncü boyutuna ulaşıyoruz buradan da yetkinlik tanımının tutum, yani davranışlara döndürebilmek. Yani ben müzakereyi öğrendim, telefonda satış yapmak için gerekli enformasyona sahibim ya da işte iletişim kurmak için.
E, bunu da becerebiliyorum ve bunu tutumlara döndürebiliyorsak o zaman işte biz becermiş oluyoruz. Şimdi bilgi zihinle ilgili bir şeydir, enformasyoneldir. Beceri bedenle ilgilidir. Beceriklilikler deriz ya. Tutumsa kalp ve ruhla alakalı bir şey. Yani bunu nasıl yansıttığımızla alakalı. Bunun üçlemesine e, Latince'de competency deniyor. Yani yetkinlik. Biz de kompetan diyoruz zaten. Kompetensiye kompetan diyoruz. Yani kompetan ne demek? Bir işi en iyi şekilde yapabilen. İşte Hüseyin Bey şu için kompetandır, Devrim işte satışın kompetandır dediğimizde aslında bilen, becerebilen ve tutumlara dönüştüren kişi haline geliyor. Onun için öğrenilebilir mi? Evet, bilgi öğrenilebilir. Beceri denenerek artırılabilir, alışkanlığa dönüştürülebilir. Tutumlarsa ruh ve kalple desteklenerek e, karşı tarafa e, yansıtılabilir diye düşünüyorum. Onun için satış da, arama da her türlü faaliyet öğrenilebilir. Yeter ki istek olsun. Tabii bunu doğru kişiden öğrenmek lazım. Yani bu konuda yetenekli, bu konuda da kompetan olmuş birinden öğrenmek lazım. Yoksa kendi kendimize e, bazı becerilere ulaşmak zor olabilir.
Vallahi süper bir cevaptı. Ben bunu gündelik ve sosyal hayatımda da kullanacağım bu arada. <laughs> Yani tam böyle bildiğim, hani bazı şeyler vardır ya, bilirsiniz ama karşı tarafa doğru kelimelerle aktaramazsınız.
<laughs>
O yüzden o bilgi sadece sizde kalır. Çok güzel bir e, söylem oldu benim için. Çok kısa böyle bir dakikalık çok güzel bir anekdot oldu bana.
Tamam.
Peki e, sizce ideal müşteri teması arama yapmak mı, mail göndermek mi, yüz yüze ziyaret mi veya işte bu Zoom'lar, işte Microsoft Teams'ler, işte FaceTime'la yaptığımız görüşmeler yüz yüzenin yerine ne kadar doldurabiliyor?
Evet. Burada aslında sadece yöntem değişiyor. Yani e, önemli olan ideal müşteri teması arama demeyebiliriz. E-posta da olabilir bu zaman zaman, ziyaret de olabilir. Bu müşterinin tercihini ya da sizin tarzınıza yaptığınız işe göre değişecek. Şimdi mesela benim yaptığım iş bir eğitim ve danışmanlık pazarlamak. Yani insanlara bilgi birikimimizi satıyoruz. Herhangi bir stoğumuz yok. Deneyimimizi satıyoruz, know-how veriyoruz. Dolayısıyla burada benim için en önemli şey networking aslında. Burada müşterime ulaşmak istediğimde tabii ki telefon önemli bir nokta ama bazen hiç telefon etmeden e, bir şey, bir kitap göndererek, bir onun işini görecek herhangi bir makale göndererek veya e, bir yılbaşı tebriği atarak da e, temas sağlayabiliyorsunuz. Bu noktada aslında önemli olan şey networking. Networking'i nasıl yaptığınız önemli. Örneğin ben son on yıldır hiç müşteri bulmak için tek bir telefon bile etmedim. Yani arama benim işimde e, belki benim geldiğim deneyim noktasında ya da yaptığım iş modeliyle alakalı olarak hiç geçerli bir şey değil. Yani telefon hiç mi etmiyorum? Ediyorum ama aradığımda hani Hüseyin Bey işte böyle bir ürünümüz var, almak ister misiniz diye kendimi tanıtmak için değil. Arayıp Hüseyin Bey nasılsınız, iyi misiniz? Geçenlerde sizin konunuzla ilgili makale okudum, işinize yarayacağını düşündüm. Şöyle bir kaynak varmış, haberiniz olsun diye arıyorum. Yani müşterinin benden istemesini <laughs> sağlıyorum aslında. Dolayısıyla müşteriler bana geliyor. Burada önemli olan E, iyi bir networking kurmak. Te- telefon özellikle cold call dediğimiz yani soğuk arama satış e, aramaları tabii zorluyor kişileri. E, bu dönemde de herkes arayıp bir şeyler satmaya çalışıyor size. İşte trafikte gördüğünüz çocuk burnunuza e, selpak mendili uzatıyor. İşte birileri arayıp e, telekom ürünleri satmaya çalışıyor. Herkes bir şey pazarlamaya çalışıyor. Bunlardan ayrışabilmek için arama yapalım ama aramamızı nasıl bir kalitede yaptığımız çok önemli. Örneğin bu dönem en çok müşterileri arayıp pandemi döneminde nasılsınız, iyi misiniz, her şey yolunda mı deyip belki de sadece hatır sorup kapatma dönemi. Yani sadece telefon edip satış yapmak amacıyla aradığımızda etkin bir sonuca ulaşamayabiliriz. Ben çoğu zaman müşterilerimi ararım, sadece hatırlarını sorarım, bir sesinizi duymak istedim derim. Hiçbir şey istemeden kapatırım. Hatta sonradan arar, ya bir şey mi söyleyecektin sen aradın? Hayır, yani sadece hatırını sormak için aradım şeklinde. Ama bizim bir işimiz var deyip onlar bana dönerler sonradan. Yaptığınız işe göre değişmekle birlikte telefon iyi bir e, temas noktasıdır. Ama bunun yanında e-posta göndermek, yüz yüze ziyaret etmek, e, hediye göndermek, networking kurmak, başka birisi aracılığıyla haber göndermek gibi çok sayıda farklı şey var, e, yöntem var. En önemlisi aslında böyle iyi ilişkiler geliştirip müşterinin sizi aramasını sağlamak. Burada e, aklıma
Aslında doğru içerikle be- beslememiz lazım karşı tarafı.
doğru, yani o karşı tarafa değer üretebiliyor muyum ben?
Yetiştirmek lazım.
Yani arayıp da iyi günler işte biz bir eğitim danışmanlık şirketiyiz, böyle böyle bir ürünümüz var, ister misiniz demek yerine e, biz sizinle bir tanışmak istiyoruz, e, bir, siz de bizi bir tanıyın, e, belki ileride ihtiyacınız olur deyip biraz daha çok satış baskısı kurmayan, onun hayatında bir şeyleri çözen, bu arada elimizde de sizin sektörünüze ait şöyle bir araştırma var, belki işinize yarar deyip belki böyle bir kanca atacak bir sistemle müşteri yanımıza çekmek var. Benim hep müşterilerim, hep arkadaşlarım oldu, dostlarım oldu. Yani onlar en kötü günlerimde arıyorlar, ben onları arıyorum. Çocuklarıyla çocuklarımız arkadaşlık kuruyor. Dolayısıyla bizim yaptığımız işe dayalı bir iş belki. Daha çok böyle perakende de bu olmayabilir ama ilişki yönetimi gerçekten çok önemli. Burada hemen aklıma şey geliyor. Bu TED konuşmalarında Robert Waldinger'in bir araştırması var. Bizi ne mutlu eder diye bir çalışma. bin dokuz yüz otuzlarda başlayıp iki bin on beşte biten yetmiş beş yıllık bir araştırmanın sonuçları.
İnanılmaz.
İnsanın neyin mutlu ettiğini e, araştıran dünyanın en uzun araştırması. Dört nesil araştırma e, başkanı buna öncülük etmiş. İçinde Kennedy bile yer almış hatta, suikasta giden Amerikan başkanı. Çıkan sonuç çok enteresan. İnsanların hani para kazanmak, iyi evlerde oturmak, iyi arabalara binmek değil de iyi ilişkiler kurduklarında daha, daha mutlu olduklarını gösteriyor. Yani biz eğer insanlarla iyi ilişki kurabiliyorsak, yıllar sonra yani Hüseyin Nalbantoğlu beni arayıp ya Devrim Hocam nasılsın, iyi misin, bir sesini duymak istedim diyebiliyorsa ya da ben aynısını yapabiliyorsam o zaman aslında bir, bir mutluluk doğmuş oluyor. Bizi arayanlar ve iyi ilişki kurduğumuz insanlar. Bence en önemlisi o ilişkiyi kurabilmek, e, bunun yanında uzmanlığınızla da karşı tarafın sıkıntılarını çözebilmek. Onun için hani yöntem farklılaşsa da önemli unsur iletişim diye düşünüyorum gün sonunda.
Vallahi yine süper bir cevap oldu. Çok çok da mutlu oldum bu cevabı aldığıma.
Bizim işimiz bu, süper cevaplar vermek, danışman olarak.
<laughs> Benim beklentimi yönetiyorsunuz aslında <laughs> burada. Ee, şöyle sorayım size. Şimdi bu demin bahsettiğiniz on altı bölgede e, üç yüz elli kişiden büyük ekipler yönettiğinizi belirtmiştiniz.
Evet.
Şimdi bu sizin aslında alışkın olduğunuz bir şey, uzaktan ekip yönetmek. Fakat e, çoğu satış yöneticisi için aslına bakarsanız yeni oldu. Çünkü artık ofislerde toplanmıyoruz, fabrikalarda toplanmıyoruz. Yüz yüze görüşmeler yapmak yerine ekibimizi daha uzaktan yönetmemizin daha gündemde olduğu bir süreç içerisine girdik. Burada benim merak ettiğim nokta şu: bir satış yöneticisi bu dönemde artık ekibini yönetirken nelere, hangi K P I'lere dikkat etmeli diye bir soru sorsam size.
Peki. Şimdi aslında burada çok önemli bir unsur var. Ee, gerçekten satış yöneticisinin demin anlattığımız yetkinlikler neler olmalı? Hani demin yetkinlik tanımından bahsettik ya, satış yöneticisinde hangi yetkinlikler olmalı? Bir kere e, en önemlisi satış yöneticisinin elindeki araçlara hakim olsun. Mesela Ekmob'un da sunmuş olduğu böyle satış otomasyonu gibi yazılımlar, araçlar, bunlar çok hayatı kolaylaştıran şeyler. Bunları ne kadar kullanıyor? İnsanlar böyle yazılımlara başlangıçta çok şey gösteriyorlar, tepki gösteriyorlar. Çünkü burada ne kadar input o kadar output noktası var. Yani ne kadar beslersen sistemi sana o kadar çok şey veriyor. Bence satış yöneticisinin sahadan gelen bilgileriyle nasıl beslendiği önemli. Yani elindeki C R M sistemlerini, satış otomasyon sistemlerini iyi kullanabiliyor mu? Nasıl okuyor bunları? Raporu nasıl okuyor? Birincisi bu. Yani analitik anlamda çözüm yapabilmeli. İkincisi, hani tabii üç yüz elli kişiyi tek başına yönetemezsiniz. Bir hiyerarşi var burada. on altı bölge müdürü var. Onların altında ekip liderleri, onların altında satıcılar, uzmanlar, kıdemler yayılıyor. Bu kıdemleri nasıl yönettiniz? Beklentiyi nasıl yönettiniz önemli. Ürün ve hizmet satış açısından farklı. Hani ürün sayılabilir bir şey ama hizmet daha çok kalitatif bir süreçtir. Yani kalite süreçlerini denetlemeniz gerekir. Bir satışın kalitesi nasıl oluyor? Bunun için hani saha kalite denetim ekipleri kurmak, belki insan kaynaklarından burada yararlanmak ya da satış destek çekip pazarlama unsurlarından yararlanmak önemli. Satış ve pazarlama unsurlarını çok iyi harmanlayabilmeli. Ekibini iyi eğitmeli ve benim satış yöneticisi olarak başlangıçta yaptığım en büyük hatalardan biri şuydu. Yani başarısızlıklarım da çok oldu başarılar kadar. Hep kendime benzetmeye çalışıyordum satıcıları. Benim gibi işte disiplinli olsunlar, benim gibi <laughs> araştırmacı olsunlar. Satış yöneticisi ekibini kendine benzetmesin. En önemli nokta bu. Herkesin kendine göre bir e, tarzı vardır. Herkesin kendine göre bir aurası, bir iş yapış şekli vardır. Bunları e, kendine benzetmeye çalışırsa çeşitliliği bozar. Dolayısıyla çeşitlilikle doğru çalışabilmeyi öğrenmesi lazım. Bunun yanında tabii ki yaratıcı ve rol model olması önemli. Yani sizin karşı taraftaki kişiye eğer bir şeyi yönetim anlamında dikte etmeniz gerekiyorsa ya da yönlendirmeniz gerekiyorsa kendiniz yapıyor musunuz acaba? Ne kadar tutarlısınız bu ekipleri yönetirken? Bunlar önemli. İletişime çok hakim olmalı, takipçi olmalı, küresel bakış içinde olmalı. Yani yurt dışı ne yapıyor bu konularda takip etmeli, çok okumalı. Ve ben hep şunu öneririm yönetici arkadaşlara. <clears throat> Acaba Biz insanların gelişimi için ne yapıyoruz? Onları geliştirmek için ne yapıyoruz? Yani yıllar sonra dönüp de ya bir tane genel müdür yardımcım vardı Devrim Bey ya da işte bölge müdürüm vardı Devrim Bey, bana şu konuda beni yetiştirmiş dedirtebiliyorsak o zaman değerli yönetici olmaya başlıyoruz. Satış yöneticisi olmaya başlıyoruz. Yıllar sonra bile bir bayramda arayıp ya otuz yıllık önce iletişim kurduğunuz birisi sizi arayıp da benim hayatıma şöyle bir dokunmuştun sağ ol ya diyebiliyorsa o zaman iyi bir yönetici olmuşsunuzdur demektir. Onun için burada da yine planlama, iletişim, analitik bakış, insan tanıma, insan yönlendirme, yaratıcı olma, kişisel liderlik gibi faktörler ön plana çıkıyor.
Süper. Çok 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 güzel bir cevap oldu yine. Ee, ben aslında bir tane daha böyle bir e, trik, yani bizim ipucu dediğimiz ve insanlarımızın tüketmekten keyif aldığı hızlı içeriklerden soracağım. Bir satıcının ama yönetici değilken satıcının e, sahip olması gereken temel yetkinlikler nelerdir?
Evet. Şimdi bununla ilgili tabii trend olarak çok değişmekle beraber son dönemde e, yine uluslararası bir danışmanlık kurumunun bir webinarına katılmıştım. Küresel bir araştırma sonuçlarını paylaşmışlardı orada. Yeni dönem e, personel yetkinlikleri, yeni dönem satıcı yetkinlikleri ile ilgili bir bölüm vardı. Yine danışmanlık verdiğim bir kurum onlarda. E, orada en önemli yetkinlik yenilikçilik olarak çıkıyor. Yani çok hızlı değişiyor ya dünya artık. Dolayısıyla yenilikçilik, inovatif düşünmek en önemli yetkinlik olarak çıkıyor. Ne kadar e, takipçiyim ben bununla ilgili? Ne kadar e, kabullenebiliyorum? Yeniliklere ne kadar açığım? Bununla ilgili teoriler de var. Mesela Everett Rogers'ın yenilikleri benimseme kuramı vardır. Burada böyle erken adapte olanlar, geç adapte olanlar gibi böyle e, tipler vardır. Yani biz satıcı olarak hep erken adapte olanlar tarafında olmalıyız. Yani her türlü yeniliğe adapte olmalıyız. İkincisi problem çözme becerisi. Çok fazla problem var. E, şimdi dünyada bu VUCA terimi çok yaygınlaşmaya başladı. Yani e, volatil, e, belirsiz, aynı zamanda e, karmaşık ve muğlak bir dünyadayız. Bu VUCA terimini iyi yönetebilmeleri anlamında önemli. Yani belirsizliği yönetebilme ve problem çözme becerisi. Yine küresel bakış burada da satıcılarda da önemli. Yani e, dışarıda ne oluyor? Evrensel olarak hangi yetenekler geliştiriliyor? Bunlara bakmak lazım. Dijital pazarlama mesela yine o listeden önemli bir başlıktı. E, elimizdeki telefonları işte o kaynak kullanımıyla da alakalı ne kadar iyi kullanabiliyoruz? E, neler yüklüyoruz o telefona? Buradaki e, otomasyon sistemlerini, akıllı yapay zekayı nerelerde nasıl kendimize malzeme olarak e, getirebiliyoruz? Dijital pazarlama ve klasik pazarlama da önemli. Yani satışı yönetmek için pazarlamayı da çok iyi bilmek lazım. Mesela son dönemin en önemli unsurlarından biri nöro pazarlama, insan duygularını anlamak ve onlara yönelik e, bir şekilde hareket etmek. Ama en önemlisi kendimizi bilmek, kişisel farkındalık en önemli yetkinlik, yetenek diyelim. E, hedef bilincinde olmak. E, bunun yanında benim eklediğim şeyler de buna yabancı dil, özellikle hani literatürü araştırmak, yabancı kaynak okuyabilmek için ve belki de uzmanı olduğum için biraz pozitif ayrımcılık yapacağım bir taraf N L P, yani Neuro-Linguistic Programming, yani sinir dili programlamayı hem kendi açımızdan hem de e, karşımızdaki müşteri açısından bilmek, en azından bununla ilgili temel bilgi düzeyinde sahip olmak bence bu yetkinlik listesinin en önemli başlıklarından diyebiliriz Hüseyin Bey.
Vallahi yine çok çok güzel bir cevap oldu. Ee, ben çok teşekkür ediyorum size. Özellikle dokunmak istediğiniz bir detay veya bir nokta var mı? Ona göre ben aslında toparlayayım, kapatayım. Biz sabaha kadar konuşuruz. Ee, fakat sizi değerli vaktinizi almamak için daha fazla ben soru sormayayım.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Sözü size tekrar size bırakayım.
Şimdi böyle, böyle şeylerde yeni dönem, eski satış, yeni satış kavramları gündeme geliyor. Aslında eski yan diye bir şey yok. Yani satış satıştır ve ortada bir ürün vardır, müşteri vardır, satıcı vardır, süreç vardır. E, bu dört unsuru birleştirirsiniz birbiriyle. Önemli olan bunu nasıl yönettiğinizdir. Bence e, burada e, Einstein'ın güzel bir sözü var. Onunla bitirelim belki, o beni de çok e, tarif ediyor çünkü. Özel bir yeteneğim yok diyor. Sadece aşırı meraklıyım diyor. Yani çok meraklı olmak lazım. Gerçekten çok meraklı olursanız e, eğer e, nedenleriniz de varsa nasılları buluyorsunuz zaten. Eğer hayata ilişkin nedenleriniz varsa, hedefleriniz, nedenleriniz varsa nasıl yapılacağını da buluyorsunuz. Birazcık meraklı olmak önemli. Araştırma yapmak ve gerçekten kendiniz gibi olmanın çok önemli olduğundan, başka biri gibi olmaya çalışmak satıcının en son yapacağı şey olmalı. O on ölümcül satıcı hatasında bunlar da vardı aslında, hatırlarsınız belki. Kendimiz gibi olmak, kendini geliştirmek her şeyden önemli diye düşünüyorum. Benim son eklemek istediklerim bunlar olabilir.
Vallahi süper. Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, katıldığınız için çok kıymetli e, bilgiler, çok kıymetli görüşler verdiniz. Bana gündelik hayatımda da kullanacağım, hem müşteriye hem arkadaş çevremde kullanacağım çok güzel birkaç tane silah verdiniz gibi düşünüyorum. Ben çünkü bunları ve olduğu gibi kullanacağım yani izniniz olursa.
Ne güzel, teşekkür ederim. İnşallah.
Ben çok çok teşekkür ediyorum tekrar.
Sağ olun Hüseyin Bey, çok teşekkürler.
Ee, dinleyen, evet,
Burçak Hanım, size de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
dinleyen herkese, dinleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum şimdiden. Tüm sorularınızı gerek bize gerek buradan yorum olarak iletebilirsiniz diyerek kapatıyorum. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.